Herkese merhaba. Bugün sizlerle şahane bir poğaça tarifi paylaşmak istiyorum. Buyurun başlayalım. Mutfak şefine üç su bardağı artı bir kaşık un, yüz yirmi beş gram margarin ya da tereyağı, yarım su bardağı sıvı yağ, iki adet yumurta, birinin sarısı üzerine, bir çay bardağı yoğurt, bir tatlı kaşığı şeker, bir tatlı kaşığı tuz, iki yemek kaşığı sirke, bir paket kabartma tozu, dereotu, yüz yüz elli gram peynir ekleyip karıştırıyorum. Ben bu tarifte mutfak şefi kullandım. Siz dilerseniz elinizle de yapabilirsiniz. Videomu buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olur, beğeni bırakıp yorum yazarsanız çok sevinirim. Şekil vererek fırın tepsisine aldığım poğaçaların üzeri için yumurta sarısı, susam ve çörek otu kullanıyorum. Önceden iki yüz dereceye getirdiğim fırında alt üst ayarda üstü kızarana kadar pişiriyorum. Denemek isteyen herkese şimdiden afiyet olsun.